Türkiye'de koronavirüsle mücadele devam ediyor. Koronavirüsle mücadele devam ederken bakanlıklardan peş peşe açıklamalar geldi. Son verilere göre Türkiye'de koronavirüse yakalanan hasta sayısı bin iki yüz otuz altıya, hayatını kaybedenlerin sayısı ise otuza yükseldi. kovid on dokuz salgınıyla mücadele devam ederken salgına yönelik önlem haberleri ard arda geliyor. Kronik hastalara ve altmış beş yaş ve üzerine sokağa çıkma yasağı gelmesinin ardından Bakan Soylu'dan yeni bir açıklama daha geldi. Bakan Soylu yaptığı açıklamada sosyal izolasyon başarılı olmaz da virüs hızla yayılmaya devam ederse sokağa çıkma yasağı gündemde ifadelerini kullandı. Öte yandan Bakan Soylu fırsatçılara sert uyarıda bulundu. Soylu, yarına kadar süreleri var. Yoksa fabrikalarına el koymaktan çekinmeyiz dedi. Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak da ekonomiye yönelik alınan tedbirlere ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Bakan Albayrak, Halkbank, Vakıfbank ve Ziraat Bankası'nın açıkladığı koronavirüs tedbirleriyle ilgili yaptığı değerlendirmede, kamu bankalarımızın bu değerli adımlarına özel bankalarımızın da eşlik edeceğine inanıyorum ifadelerini kullandı. Bakan Albayrak'ın açıklamasından sonra özel bankalarda harekete geçti. İş Bankası'ndan yapılan açıklamada salgın sebebiyle mali bünyesi olumsuz etkilenen sektör ayrımı olmaksızın her bir ihtiyaç vaka bazında değerlendirilerek ödemesiz dönem dahil gerekli tüm destek verilecek denildi. Akbank'ın açıklamasında ise şu ifadeler de yer aldı. Dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgınından korunmak ve hep birlikte mücadeleye destek vermek için kurum olarak süreci yakından takip ediyor, gerekli önlemleri hızla hayata geçiriyoruz. yetmiş iki yıldır Türkiye'ye inanan ve hiçbir konuda desteğini esirgemeyen Akbank, bu dönemde de müşterilerinin yanında olacak ve her türlü ilave tedbirleri hızla almaya devam edecektir denildi. Diğer bankalardan da önlem paketleri açıklanması bekleniyor. Bir açıklama daha Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan geldi. Geçtiğimiz günlerde camilerde cemaatle namaza ara verilmişti. Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş, sosyal medya hesaplarından yaptığı paylaşımla yeni tip koronavirüs salgınının bir an önce son bulması için yarın yatsı ezanından sonra tüm camilerden dua edileceğini duyurdu. Diyanet İşleri Başkanı Erbaş, vatandaşları da dua etmeye davet ettiği paylaşımında şunları kaydetti. Koronavirüs salgınının bir an önce son bulması ve hastalarımızın şifaya kavuşmaları niyazıyla yarından itibaren yatsı ezanı sonrası tüm camilerimizden dua sesleri yükselecektir. Vatandaşlarımızı evde kalmaya, tedbirlere hassasiyet duymaya ve tek yürek olup dua etmeye davet ediyorum. Tüm bu yaşanan gelişmelerin ardından Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın bu akşam on dokuzda yapacağı açıklama merakla bekleniyor.